Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Büyük dev bir yığın, bir kütle, bir kaya ve bu kayanın üzerinde bir erkek. Dertlerinin üstüne çıkmış çıkmış artık dertlerinden arınacak. Allah'ın izniyle zirveye çıkmış diyelim. Beklediği bir haber var. Bu haberde gelirse artık planları, niyeti her neyse tutacak gibi. Haydi bakalım Bismillah diyelim sevgili Başaklar. Evet, gördüğünüz gibi nasibiniz akıyor. Çok güzel bir kuş. Kuşun ağzında iki tane zarf. Beklediğiniz bir haber, bir evrak haberi, bir iş davetiyesi, belki bir kredi işi onayı. Bununla ilgili çok güzel bir göz aydınlığınız gündeme gelecek. Genç bir asker çıkmış ve bu çocuk sanki böyle biraz sıkıntıda, biraz böyle hasta olmuş. Biraz <clears throat> ailesi belki bunun yanına gitmek istiyor. Rabbim korusun bütün askerlerimizi, polislerimizi. Evet, sürprizler var sevgili Başak. Hayatınla ilgili yeni başlangıçlar içine gireceksin. Bir de dua bekleyen bir kabir. Daha önceden kaybettiğin, yakının, sevdiğin, işte ölümünde diyelim cenazesinde yanında olamadığın, sevdiğin bir insanın belki de ziyaret etmek istiyorsun. Belki de senden dua bekleyen bir kabir. Gidemesen de duanı gönder, onun niyetine bir sadaka ver, hayrına geçer arkadaşım. Genç bir kız saçını tepeden at kuyruğu yapmış, böyle zayıf, çıtı pıtı 18-20 yaşlarında genç bir kızımız koşa koşa elinde küçük bir çanta böyle bir yere gidiyor. Sanki bir mutlu haberi var ve bu mutlu haberi ailesiyle paylaşacak, sevdikleriyle paylaşacak. İki tane koyun çıkmış. Koyun ben adağa yorarım, muradınızdır, niyetinizdir. Ve nasıl biliyor musunuz? Peş peşe peş peşe gelecek sürprizler artık niyetinizin, adağınızın olmasını sağlayabilir. Bir de bir balık düşünün, dev bir balık karaya vurmuş. Hani böyle karaya vurur ya, şaşkın olarak bakıyorsunuz. Yani ummadığınız bir andan gelecek bir para haberi, bir kısmet haberi şaşırmanıza, sevinmenize sebep olacak. Uzun yollar açık, niyetiniz açık, kapılarınız açık, deniz aşırı yollar, dağ aşırı yollar gündemde. Güzel sürprizler var. Birazcık duygusal olarak böyle bir karışık olabilirsiniz. Onun için sabırlı olun, sabredin ve bekleyin. Evet sevgili Başaklar, tabağımıza baktığımız zaman nazarınız var. Vallahi gözlerime, başıma ağrı girdi, nazarınız var. Nazar etkisinde olanlarınız var. Ayetel Kürsi okuyun. Kendi dilinizce, kendi dininizce dua edebilirsiniz. 21 Ekim'den sonra yapacağınız bir görüşme, uzun zamandır görmediğiniz bir insanla karşılaşma biraz düşüncelerinizde karmaşaya sebep olabilir. Bir de 6 rakamına dikkat edin. 6 gün, 6 saat ama size gelecek güzel bir göz aydınlığı haberi olabilir. Gelin damat çıkmış burada. Bu arada pamuğu pencereye tırmanmak üzere de ben ona bir işlem <laughs> yapacağım şimdi. Yoksa durmayacak arkadaşlar. Evet, bir gelin damat çıkmış. Nihayet muradınıza ereceksiniz sevgili kardeşlerim. Demek ki uzun zamandır beklediğiniz bir olay. Mama mı istiyorsun? Gel vereceğim sana mama. Şahmat. Satranç oynayanlar bilir. Evet, artık şah yapıyorsunuz. Bir de iki bayan. Güzel bir arkadaşlık. Belki çok kardeşti bunlar. Ama bir kadın yüzünden araları bozulmuş ve birbirlerine sırtlarını dönmüşler. Bir kırgınlık yaşıyorlar. İşte çevresindeki insanlar bunları tekrar bir araya getirmeye çalışıyor ama birbirlerine küsmüşler. Sevgili Başaklar, bol bol dua edin. Sakinliğinizi koruyun. 42, 55, 84. Bu bir sayı olabilir. Bu bir para limiti olabilir. İnşallah hayırlısı olsun hakkınızda. Her neyse diyelim. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizlere. Evet sevgili Başak Burcu kardeşlerim. Kendinizi biraz sosyal hayattan izole olmuş, eli kolu bağlı, ne yapacağını bilemez bir halde hissedebilirsiniz. Uğradığınız bir haksızlık, belki bir iftira, bir adaletsizlik olmuş ama artık adaletin kılıcını eline alıyorsun ve haklı olduğunun ortaya çıkacağı bir dönem. Birazcık takıntıları olan bazı Başak Burcu kardeşlerimiz var. Lütfen şu içinizdeki takıntılardan kurtulun. Kurtulursanız o içinizdeki yangın artık dışa vuracak ve daha rahat nefes alacaksınız.
Evet, büyü nazar etkiniz var. Buna için dikkat edin, dualar okuyun. Vesvese, kuruntu olabilir. Hırsınız vardır. Hırsını alamamışsındır. Bu da senin böyle delirme noktasına getirir. Taşa saplı kılıcı çıkarıyorsun. Biraz sabır, biraz dirayet. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Allah'ıma emanet olun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hayırlı, bereketli, sağlıklı, huzurlu haftalar diliyorum. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum.